Buyurun Sayın Korkmaz. Süleyman Korkmaz, Isparta Milletvekili, buyurun.
Evet, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, gerçekten şu anda hakikaten genel kurul görüşmeleri hangi usule, hangi yönteme göre yapılıyor, hayretler içerisindeyim. Ortada bir iç tüzük var ama her meclis başkan vekilinin bu iç tüzüğü yorumlaması farklı. İç güvenlik tasarısıyla alakalı olarak AKP grubu tarafından meclis başkan vekili olarak gösterilen ve Meclis Genel Kurulu'nda efendim onayladığı hem Ayşenur Bahçekapılı Bey hem Sadık Yakut Bey hanımefendi hem Sadık Yakut Bey özellikle iç tüzüğü kendi emelleri, kendi siyasi parti emelleri doğrultusunda kullandı ve zaten genel kurulun içine düşmüş olduğu bu kaotik ortamda bundan kaynaklanıyor. Yani hem Sayın Bahçekapılı hem Sayın Yakut ortada bir iç tüzük var iken adeta kendisini meclis başkan vekili yapan iradeye karşı bir vefa borcu ödemek istercesine kendi kafalarına göre yorumluyorlar. Ayrıca Meclis Başkanlık Divanı'nı sürekli yanlışa iten AKP grubunun da doğrudan baskıları bunda çok önemli rol oynuyor. Kıymetli arkadaşlar. Yani özellikle grup başkan vekillerinin elini kolunu sallaya sallaya Meclis Başkanlık Divanı'na adeta talimat vermeleri hem Meclis Genel Kurulu'nu geriyor hem Meclis Başkanlık Divanı üzerinde büyük efendim tesir yaratıyor. Şimdi arkadaşlar bakın size sadece şu kadarını söyleyeyim. Eğer Başkanlık Divanı'nda Meral Akşener hanımefendi olsaydı ve sizin yapmış olduğunuz bu el kol hareketlerini ola ki Milliyetçi Hareket Partisi yapsaydı, Meral Akşener hanımefendinin ne yapacağını bakın benim söylememe gerek yok. Sizler tahmin edebilirsiniz. Bu baskıya asla müsaade etmeyecekti. Ama maalesef AKP'nin başkan vekilleri adeta o siyasi kimliğini orada kullanmaya devam ediyorlar. Değerli arkadaşlar, bakın kanunun lafzı önemli ama ruhu da önemli.